Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Ironman Dünya Şampiyonası'ndan bir gün önce Angarya Day ama en zevkli Angarya Day. Şu anda bisikletlerimizi bırakıyoruz. Biraz sonra. Evet, bugünün heyecanı başka oluyor. Hep bir şey unuttum mu, bir şey unuttum mu diyorsun böyle. İnşallah unutmamışızdır. Sürekli tekrar ediyorsun. Biraz sonra bir daha bir tekrar ederiz ne yapacağımızı. Bunun için en kolay yolu yarışı kafanızda böyle bir yarışmak aslında. Sudan çıkmak. Sudan çıkınca ne yapıyorsun onu düşünmek. İşte T1'e geldiğin zaman ne yapıyorsun onu düşünmek. T2'ye geldiğin zaman ne yapıyorsun onu düşünmek. Ona göre torbalar tam mı? O zaman anlıyorsun. Ve bu arada bisikleti bırakırken bu alana girmek için kaskı takmak mecburi bu arada. Bu şekilde. Uf, tüm hazırlıklarımız tamam.
1, 2.
Artık keyfini çıkarma zamanı.
Here we are.
Evet, bu arada 15 gün önce Half Ironman Dünya Şampiyonası'ndaydık.
Welcome to the athletes joining us for the bike check-in for your VinFast Ironman World Championship meets.
Şimdi Full Ironman Dünya Şampiyonası'ndayız. Hadi bakalım. Evet, şimdi bisiklet torbasını bırakacağız önce. Burada bisiklet torbasını birilerine veriyoruz. Öyle gidip kendimiz asmayacağız. Bisiklet torbasına ne koyacağım? Kaskı koyacağım. Kaska numarayı koyduk. Ayakkabılarımı koyacağım. Çünkü burada ben bisiklet ayakkabısı kullanacağım ve bisikletin üzerinde giymeyeceğim. O kadar zamana ihtiyacımız yok. Biraz zaman kaybetsek önemli değil. Çünkü bisiklet ayakkabısı kullanmam, yani triatlon ayakkabısı kullanmamamın bir nedeni çok yokuş var arkadaşlar ve bu çok daha iyi power verebiliyorsunuz. Yani kuvveti daha iyi verebiliyorsunuz ve rahat bir ayakkabı biliyorsunuz. Ve çorap da kullanacağım. Bu Hub'ın kalf çorapları gibi bir şeyleri var. Böyle buralardaki laktik asitin gelmesini geciktiriyor falan filan. Kan dolaşımını böyle bir düzenliyor orada. Başka da bir tane de jelimiz var. Çünkü sudan çıktıktan sonra bir tane jel atmak lazım. Birinci nedeni hem karbonhidrat almak, ikinci nedeni tuzlu su. Ağzımıza böyle tatlı elmalı bir şeyler gelsin dedim. Hadi bunları bırakalım. Sonra bisikleti bırakacağız. Sonra koşu torbasını bırakacağız. Bu arada bisiklet torbasını bırakırken bunlar açık olsun mutlaka.
We often talk smart.
2319.
Save all the energy you can. Get an early bike check-in and make sure everything is in order. Rack your bike, drop off your bags, pick up your timing chip, then get feet up and get some rest.
Evet. Yerimiz de burada. Yani şu direğin hemen dibi.
It is tempting to walk around and fidget and do those.
Thank you.
Evet, benim numaram yine bu yaş grubuna göre en son start alacak olanlardan biri. Ama bunun bir avantajı da bisiklet en sonda oluyor arkadaşlar. Yani ben buraları hep böyle elimde bisikletsiz koşacağım. Böyle en sona doğru gideceğiz. Hatta bizimki biraz ayrı bir yerde. <laughs> Proların hemen yanında. Biraz sonra göreceksiniz. Bakın bunlar da 300, 300. Bakın oraya 2000'e kadar gideceğiz. Buralara hep ben koşarak gideceğim.
Now this way, you do not need to do a tire and our pros alike, 2,200 strong.
Evet, bisikletimizi koyduk. Tam bu köşede işte buradan alıp buradan çıkacağız. <laughs> Evet, hemen bir gönüllü geldi arkadaşlar. Lastiklerden indirdim mi dedi. Çünkü şu anda hava çok sıcak ama gece soğuk olacak. Sıcak soğuk dengesi işte o lastikleri patlatıyor. Bizimki tubeless, çok bir şey olmaz ama biz gene de indirdik. Yarın da burada pompa veriyorlar. O yüzden sıkıntı yok. Düzgün viteste bırakmamız lazım. Tam yerimize bıraktık. Böyle. Üzerinde biliyorsunuz Corsa Pro'lar var. Bu pembiş lastikler. Bunlar bayağı bayağı güzel lastik. Ve 60'lıklarla yarışıyorum ben. Evet, tırmanış var bu yarışta ama yine düzlükler de var. Çok öyle seti bozmayayım dedim. Düzde bam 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 gideceğiz bununla. Biliyorsunuz 54-40 ayna kol kullanıyorum. Arkaya da 34 taktık arkadaşlar. O tırmanışları biraz daha hafifletelim diye. 34 rubleyle yarışacağım. Ve çocuğu böyle bıraktık. Yarın sabah bunu tekrar burada kontrole geleceğiz. Sularımızı koyacağız. Ben burada bir tane kendi sulu, yani şunu dolduracağım. Ve bir de 1,5 litrelik alacağım. İlk bölümü öyle tamamlayacağım. Yani 80 kilometreye kadar yoldan Gatorade alabilirim. Çünkü hafif olmak istiyorum açıkçası. Hafif olup tırmanışlarda rahat çıkmak istiyorum. Sonrasında 80. kilometrede 3 tane daha matara bırakacağım. Bunu dolduracağım tekrar ve 2 matarayı da yanıma alacağım. Onlarla da yarışı bitireceğim. Bir de şöyle bir durum var. Evet, sonra bam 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 gideceğiz. İnişler başlayacak. İnişte su içmeye zamanımız olacak mı bilemiyorum. Onun öncesinde bayağı iyice beslenmek lazım. Çünkü 30 kilometre sert inişler var. Bakacağız artık. Bu arada lastik patlamasına karşın Allah korusun. Burada benim bir Victoria'nın tüpü var. Bu jel sıkıyor. Burada içinde karbondioksit tüpümüz var. Buraya da pompayı koydum arkadaşlar. Evet. İşte jellerimizi falan hepsini buraya yedek jel koyacağım. Yani 3-4 tane jel koyacağım oraya ben yine de. Suyu alamazsam o ilk bölümde işte az karbonhidratım olabilir. Yani benim hesabım 3 saate yakın bir tırmanış olacak. Yani 2,5-3 saatte bitirmem gerekiyor. Ona göre oradan takviyeyi yapacağız. Hadi bakalım gidelim, şu koşu çantasını bırakalım.
Evet, koşu çantasını da bir daha sizle beraber kontrol edelim arkadaşlar.
I also just received the official water temperature for today with 24.2 degrees Celsius, 75.5 degrees Fahrenheit.
Ayakkabılarımız var. Bu sefer buraya çorap koymuyorum diyeceğim de ben yine de yedek çorap koydum. Çünkü o uzun kalk çorapları çok basarsa dedim belki normal çorap kullanırım. Salomon Phantasm CP'lerimiz var arkadaşlar burada. Çok güzel bir ayakkabı. Maalesef Türkiye'de satış olmadı ama bunun yeni modelleri geliyor.
As we see some of our official thirst quenching partners,
Şapkamız var. Bib number'ımız var. Bunlar bu yarışta koşuda mecburi ve aynı zamanda koşu başlangıcı için yine ağzımızı tatlandırsın diye bir jelimizi koyduk.
coolers being carried out. The Gatorade will be passed out on the course tomorrow. The Gatorade along with the Maurten gels, which we hand out at the aid stations.
Ve burada da bir kemerim var arkadaşlar. Bu kemerin içinde tuz haplarımı koydum.
We have a 4-loop Hoka run course where athletes will be flying tomorrow.
Bu bir saatte kullanacağım. Diğer bir saat bu.
And then before that, they have to complete the 1-loop, beautiful, brutal, and awesome bike course, the full gas bike course, which is 180 kilometers with 2,400 meters of elevation.
Yani her 20 dakikada bir tuz hapı almam lazım. Çok sıcak. Bir tane de yedek koydum. Nerede lan yedeğim? Evet, burada yedeğim. Yani 4 saatlik koydum ama ne olacağı belli olmaz dedim. Hadi bakalım, torbamızı verelim şimdi.
It is
Evet. Torbamızı da bırakalım. Burada. Evet, buralar hep dolacak arkadaşlar. Burada da bir kerteriz almaya gerek yok. Gene sonlardayız. En dışta sondayız. Bunu iyi bilmek lazım. Çünkü buradan alıp burada giyinip sonrasında öbür taraftan devam edeceğiz. Hello. Şimdi en önemli şeyi alıyoruz arkadaşlar. Çipimizi. Çipinizi alıyorsunuz ve onu en değerli yere koymanız lazım. Yok, çip yoksa zaman yok, zaman yoksa yarış yok arkadaşlar. Hiç boşuna geri dönün yani. Hiç girmenize gerek yok. Onun için şimdi çipimizi alalım.
The bike on your bib number again. Yeah, correct. Yeah. That's it?
Fatih, yes.
Your timing chip one more time, sir.
Yeah. Thank you. İşte bu arkadaş çok önemli.
They are the last two that was not complete. What's your name, sir?
Fatih.
Enjoy the race tomorrow.
Thank you. Bakın burada da pro arkadaşların yeri var. Can Frodeno şurada, Patrick Lange hemen onun karşısında.
transition for our age group and pro athletes checking in is at the end.
Sam Leynolf şurada. Burada böyle sıralanmışlar.
The planche de planchette end of the Promenade des Anglais.
Bunlarla bizim pek bir alakamız olmayacak. Çünkü onlar saat 7'den önce başlayacaklar.
Walk in from there, make sure that you have your helmet and bike in order, and then get your stuff ready.
Ben 7.40'da başlayacağım zaten. Onlar bisikleti bitirdiği zaman, koşuyu bitirdiği zaman ben daha yeni bir koşuya başlıyor olacağım. Çünkü zaten 40 dakika var arada. Zaten onlar benden 2 saat iyi sürecekler. <laughs> Yani çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım. Evet, ekipmanlarımızı bıraktık. Bunlardan önce tabii ki bir de yüzme ekipmanlarımız var. Bunları da üzerimize getireceğiz. Tri-suit'imizi giyeceğiz. Buraya geleceğiz. Yanımıza wetsuit'imizi alacağız ve skin suit'i, yani swim suit'i de alacağım ben. Çünkü şöyle bir durum var. Sıcak olabilir su. Su sıcak olursa daha söylemediler. Wetsuit yasak olabilir. Wetsuit yasak olursa da canavar gibi o swim suit'ten yarışacağım. Çünkü o swim suit suda kaydırma özelliği var arkadaşlar. Onu da tri-suit'in üstüne giyiyorsunuz. Evet, çok suit oldu biliyorum. Bunları daha sonra anlatırım ben. Şimdi heyecan bitti. Vereceğimizi verdik. Şu anda aklımızda bir şey yok. Bu arada bir de bu canavarla yarışacağım. Suunto'nun Vertical'ı. Bundan ben bir kere Half Ironman yaptım. Bunu yaptım. Ve Full Ironman yaptım. Bunun bir arkadaşıyla. Yine Suunto Vertical ama başka bir saatte o. Ve bunun pil durumu süper. Şimdi test edeceğiz zaten. Hatta Half Ironman'de %40'la başladım yarışa. %29'la bitti. Onların fotoğrafları da var. Şimdi bakalım full'de nasıl olacak onu göreceğiz. Evet, vallahi harika bir yerdeyiz. Mis. Mükemmel bir yer. Ve buraya gelmemdeki en büyük nedenlerden biri İpek Onaran. Canım benim. Gerçekten antrenörüm diye demiyorum. 10 numara 5 yıldız insan. Bundan 4 sene önce bir hayal kurduk. Daha doğrusu ben bir hayal kurdum. 4 sene önce çalışmaya başladık arkadaşlar biz ve ilk toplantımızda hedefin ne dedi? Ben dedim 45 yaşında dünya şampiyonasında yarışmak istiyorum. Kona'da yarışmak istiyorum dedim. O da tamam dedi. Araya pandemi girdi falan filan derken çalıştık. Güzel antrenmanlar yaptık. Güzel bir şekilde antrenmanlar verdi bana ve şu anda dünya şampiyonasındayız. Hatta geçen 2 hafta önce de half dünya şampiyonasındaydık. Bu da bonus oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü benle çalışmak çok zor bir şey arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Benim sağım solum belli değil. Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Sabah yola çıkıyorum, akşama kadar yoldayım. Ne zaman antrenman yapacağım belli değil. Ve bunların hepsini sağ olsun çok güzel ayarladı İpek. Ben ona günlük olarak söylüyorum hatta. Haftalık olarak zaten bir toplantı yapıyoruz. Günlük olarak da şöyle oldu, böyle oldu falan diye direkt anlatıyorum. O da ona göre bir günkü sonraki antrenmanları yazıyor. Ona çok teşekkür ederim. Gerçekten o olmasaydı olmazdı. Net olarak söyleyebilirim. Ve Ergun olmasa da olmazdı. Ergun da onun eşi. <laughs> Çünkü Canberk'e bakıyor. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu slot konusu çıktığı zaman ben bir tedirgin olmuştum. Alsam mı almasam mı bir arada kalmıştım.
Beni ilk arayan İpek oldu. İkinci arayan da Mehmet oldu. ADK Bisiklet. Ona da çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten buraya gelmemde büyük katkıları oldu. Ya dediğim gibi ilk aradı ve beni cesaretlendirdi. Çok güzel cesaretlendirdi. Evet, ADK Bisiklet, Hub Design, Wahoo benim sponsorum ama bu sponsorluktan biraz daha öte bir şey. Sağ olsun Mehmet'e de çok teşekkür ederim. Kendi özelinde teşekkür ederim. Firması adına da ayrıca teşekkür ederim. Çünkü biraz önce gördüğünüz bütün ürünler neredeyse triatlonla ilgili bütün ürünler Hub Design'ın ve Wahoo'nun. Evet, bir de bisiklet bilgisayarımız var, Wahoo. Wahoo'nun elementi kullanacağım ben bu arada arkadaşlar. O element de büyük olduğu için kullanacağım. Neden derseniz, evet, tırmanışları çıkarken güzel güzel böyle çıkacağız. Watt'ımıza falan bakacağız. Sonra inişte direkt haritaları açacağım ben. Haritayı düzgün görmem lazım. Çünkü çok teknik inişler var. Onun için onu kullanacağım. İşte Wahoo'yu da bu araya sokmuş olduk. Evet. İpek'e, Mehmet'e, bana desteği olan herkese çok teşekkür ederim. Siz bu videoyu izlediğiniz sırada ben muhtemelen yarışıyor olacağım. Bunu pazar günü sabahı yayına alıyor olacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Vallahi iyi ki varsınız. Evet, buraya gelmemin en büyük nedenlerinden biri de, en çok teşekkür edeceğim kişilerden biri de sizsiniz arkadaşlar. Hep diyorsunuz ya, abi sen bizden biri gibisin, böyle çok samimisin falan. Evet, ben sizden biriyim. Sizden biri olan ben şu anda dünya şampiyonasındayım. Yani siz de bunu yapabilirsiniz aslında. Bununla ilgili güzel bir video yapacağız, merak etmeyin. Ama size de çok teşekkür ederim. Desteğiniz olmasaydı kesinlikle bunlar olmazdı. Her antrenmandan sonra, her yarıştan sonra verdiğiniz destekler sayesinde şu anda dünya şampiyonasındayız. Ironman dünya şampiyonasındayız. 2 hafta önce de buradaydık zaten. Evet. Şimdi yavaş yavaş ben şurada böyle biraz, biraz yüzeceğim, böyle bir 10 dakika falan. Sonrasında bir kahve içeriz. Kıbrıslılar geldi zaten, onlar da burada. Onlarla da şöyle biraz muhabbet edip sonrasında da artık yatışa geçeriz. Ve yarın yarış. Taktiğimizi biliyoruz değil mi arkadaşlar? Ha, taktik maktik yok. Bam bam bam. Hadi yarıştan sonra, dünya şampiyonasından sonra görüşürüz.